Baba! Ben geldim.
Ne o, sabahın köründe ne işin var burada?
Eve döndüm baba, dayanamadım.
Neye dayanamadın ha?
Kıskançlığa baba, sonunda Afife'yi boşadım.
Ne? Ahmak herif! Aptal!
Niye baba?
Lan bir de soruyor! Ulan sen benden izin almadan nasıl boşarsın karını? Her şeyi berbat ettin!
Yahu karı benim karım, niye izin alayım?
Karı seninse paralar da annesinin, yani karının, yani senin, yani benim!
Dur, dur, dur baba, vurma, vurma sana!
Defol git yeniden nikahla karını, karışmam yoksa gözüme görünme mahvederim seni! Defol, defol, defol!
Hep senin yüzünden geldi bunlar benim başıma.
Ayol ne bileyim işlerin bu hale geleceğini. Ağlama artık. Ha, Emine kızım, sen de onun bileklerini ov.
Olur olur.
Sen bu yalanları uydurmasaydın, bunların hiçbiri olmazdı. Yasemin, aa, sen de yangına körükle gidiyorsun. Görmüyor musun kızın halini?
Afife, üzme kendini bu kadar. Nasıl olsa barışırsınız canım. Barışmaz. Dünyada barışmaz. Öldüreceğim kendimi.
Ne oluyor burada, kim kimi öldürüyor? Melek!
Buyur abi.
Kim ağlattı benim güzel yeğenimi böyle? Ha?
Şey abi, yani...
Kemküm edip durma, cevap ver! Neden ağlıyor bu kız?
Sorma başımıza geleni abi. Kocası Afife'yi boşamış.
Ne? Boşamış ha? Nasıl boşar? Ailemizin şerefi var! Vay namussuz! Vay alçak! Vay rezil vay!
Hayırlı sabahlar.
Ha? Oo damat bey! Nasılsın bakalım?
Sağ olun dayıcığım.
Keyifler yerinde mi?
Yerinde dayıcığım.
Belli belli, bekarlık yaramış it oğlu it!
Neden kızdın dayıcığım? Ne oldu?
Daha ne olsun, yeğenimi nasıl boşarsın?
Ha? Boşamış mıyım?